Herkese merhaba. Önümde bir Redmi Pad iki var ve bu cihazda tarih ve saati nasıl değiştireceğinizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öyleyse ayarları açarak başlayalım ve burada sol bölümde ek ayarları bulmak için en alta kadar kaydırmamız gerekiyor. Sonra tarih ve saate dokunalım ve burada bazı seçeneklerimiz var. Şu anda pasif olan bu seçenekler otomatik tarih ve saat kullandığımız için böyle. O yüzden öncelikle bu seçeneği kapatalım. Anahtara dokunun ve şimdi tarihi özgürce seçip değiştirebiliriz. Sadece kaydırarak değiştirin ve tamamıyla onaylayın. Saat içinde aynı durum geçerli, değiştirip onaylayabilirsiniz. Ayrıca saat dilimini de seçebilirsiniz. Üzerine dokunun, bölgeye tıklayın ve burada mevcut olanların tam listesini göreceksiniz. Kendi bölgenizi bulun ve üzerine dokunun. Bölgeyi ve saat dilimini seçin. Tamam, ayarlarımızı yaptık. Ve bu yapmak istediğim şey değildi. Hızlıca geri döneyim. Ayrıca çift saat seçeneğimiz de var. Bunu bu anahtarı kullanarak açıp kapatabilirsiniz. Ve temelde bu özelliğin tüm amacı cihazınızda iki farklı saatin gösterilmesidir. İlki şu anda bulunduğunuz yerden, ikincisi ise dünyanın herhangi başka bir yerinden olacak. Örneğin Londra ya da başka bir yer. Ayrıca hangi saat formatını kullanmak istediğinize de karar verebilirsiniz. Şu anda yirmi dört saatlik format kullanıyoruz. on iki saatlik formata geçmek için anahtarı kapatmanız yeterli. Böylece on iki saatlik format uygulanır. Yani bu tarih ve saatin manuel olarak özelleştirilmesidir. Tabii ki önceki tüm ayarlara geri dönebilirsiniz. Zamanı otomatik olarak ayarlamak için bu seçeneği açmanız yeterli. Ancak dikkatli olun çünkü otomatik zaman bile saat diliminden etkilenecektir. Bu yüzden saat dilimini de değiştirdiğinizden emin olun. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.